Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Üyesi ve C H P Adıyaman Milletvekili Avukat Abdurrahman Tutdere, Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Üyesi C H P İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu, Adıyaman Faal Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İbrahim Aslan'ı ziyaret etti. Ziyarette basının sorunları ve yerel medyanın önemi ele alınırken sorunların çözümü için yapılabilecekler tartışıldı. Ziyarette açıklamalarda bulunan Berberoğlu, yerel medyanın ulusal medyadan ayrımı ve buna rağmen yaşadığı sorunları dile getirirken C H P olarak iktidarlarında tarafsızlık vaat ettiklerini vurguladı.
Yerel medya, ben gazetecilik yaparken, yani medya mensubuyken de benim çok önemsediğim bir e, demokratik unsurdur. Yani çünkü yereli merkezden denetlemek, merkezden e, yerelin kanaatlerini toplamak, ona uygun yayın yapmak mümkün değil. Dolayısıyla merkez ana akım medyanın burada bıraktığı büyük boşluğu işte Adıyaman'daki e, gibi yerel medya çalışanları doldurur. Fakat e, maalesef bugün yaşadığımız sıkıntıların temelinde merkezin yerele çok ağır müdahaleleri neticesinde oluşan bir asimetrinin olması. Yani daha açık ifade edeyim. Eskiden merkezdeki siyasi otorite genellikle ana akımla uğraşırdı sadece. Yerel e, düzeydeki baskılar yerel yöneticilerden kaynaklandığı için kendi içinde hal yolu bulunur ya da merkeze gittiği zaman bir hakem sıfatı taşırdı merkezdeki siyasi otorite. Haklıyı haksızı ayırırdı. Gördüğüm kadarıyla topyekün savaş mantığıyla A K P'nin e, yerel medyaya bir savaş açılmış durumda. Ve nerede e, bağımsızlığını, bakın taraflı demiyorum, bağımsızlığını korumak isteyen bir e, yerel medya unsuru varsa, gazete olabilir, internet sitesi olabilir, e, televizyon olabilir. Bunu yok etmeye dönük merkezin bütün imkanlarıyla geliyorlar bu kuruluşların karşısına ve üstüne, üzerine. E, siyaseten söyleyebileceğim en basiti, biz bunlara siper oluruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Katip Üyesi ve Adıyaman Milletvekili Abdurrahman Tutdere ise yerel basının sorunlarının farkında olduklarını belirtirken iktidarlarında sorunları çözeceklerini söyledi.
Evet, bugün il başkanımız, İstanbul Milletvekilimiz Sayın Enis Berberoğlu ve diğer arkadaşlarımızla birlikte Mercan Televizyonu'ndayız. Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret ediyoruz. Tabii biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak yerel basının sorunlarının farkındayız ve basının yaşadığı başta ekonomik sorunlar olmak üzere diğer tüm sorunlarının takipçisi oluyoruz. Bu sorunların çözülmesi konusunda elimizden gelen her türlü gayreti gösteriyoruz. Basınımızın, basın çalışanlarının ciddi sorunları var. İnşallah Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bu sorunları bir bir çözeceğiz ve daha özgür bir basının Ve basının rahatlıkla çalışacağı bir ortamı inşa edeceğiz. İstanbul Milletvekilimiz basının duayen ismi, basın ve medyayı çok yakından bilen bir isim. Böyle bir isimle de medya organlarımızı, gazeteciler cemiyetlerimizi ziyaret edeceğiz. Onların sorunlarını bizzat dinleyeceğiz ve bu sorunları da raporlaştırıp genel merkezimize, genel başkanımıza ileteceğiz. Sorunların çözümü konusunda Cumhuriyet Halk Partisi olarak medyamızda danışma içerisinde olacağız. Onlar nasıl ki halkın sesi oluyorlarsa biz de onların sorunlarının çözümü konusunda onların sesi olacağız. Ben Mercan Televizyonu'na, tüm çalışanlarına teşekkür ediyorum.
C H P İl Başkanı Burak Binzet misafirperverliğinden ötürü teşekkür ederken basın ve sorunlarını gördüklerini, bu anlamda parti olarak iktidara geldiklerinde basının özgür olacağını söyledi. AGAD Başkanı İbrahim Aslan ziyaret için teşekkür ederken basının son zamanlarda tarafsızlık noktasında sıkıntılı bir süreçten geçtiğini dile getirdi.
Bugün cemiyetimize nezaket ziyaretinde bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili ve gazeteci büyüklerimizden Sayın Enis Berberoğlu'na, Türkiye Büyük Millet Meclisi Katip Üyesi Adıyaman Milletvekilimiz Sayın Abdurrahman Tutdere, İl Başkanı Burak İzzet ve tüm yönetim kurulu üyelerine teşekkür ediyoruz. Sayın büyüğüm, gazeteci büyüğümüz olarak gördüğümüz Sayın Enis Bey'in de dediği gibi gazetecilerin tarafsız olması gerekiyor. Eğer bir ülkede, bir ilde gazeteci tarafsız değilse, gazeteciler tarafsız bir şekilde yayın yapamıyorsa o ilin kalkınması çok zordur. Çünkü demokratik bir şekilde her şeyi, sorun ve sıkıntıları gündeme getirmekle sorumluyuz. O atanmış ve seçilmişlerin, S T K'ların, siyasilerin tarafsız bir şekilde o ilin sorunlarını gündeme getirebilecekleri mercalardır. Son süreçte basın tarafsızlık noktasında çok sıkıntılar yaşıyor. İnşallah bundan sonraki süreçte o sıkıntılar azalır. Kendilerinde dediği gibi bir seçim sürecine de giriliyor. O süreçte de kendilerine biz başarılar diliyoruz. Yani şimdiki iktidar da gelecekte değişir veya değişmez. Her türlü e, süreçte basının tarafsız olması noktasında verecekleri desteklerden dolayı biz kendilerine teşekkür ediyoruz. Kendisi de haberlerden dolayı yaşadığı sıkıntıları da bildiğimiz için en iyi kendisi bilir. Biz onun kadar da bilmiyoruz. Tekrar ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum.